Yeni evli bir adam eşiyle hemen bir çocuk sahibi olmak istiyormuş. Ancak bütün çabaları boşa çıkıyormuş. Bir gün eşine doktora gidip muayene olmak istediğini söylemiş. Ancak eşi belki de kocası kısır çıkar üzülür diye doktora gitmek istememiş ve onu vazgeçirmiş. Kocasını vazgeçiren kadın çok geçmeden kendisi hastanenin yolunu tutmuş ve muayene olmuş. Yapılan tetkiklerden hamile kalmasına engel bir durumun olmadığı ortaya çıkmış. Kadın bu duruma hem çok sevinmiş hem de çok üzülmüş. Hamile kalabileceğine sevinen kadın, kocasının büyük ihtimalle kısır olduğunu düşündüğü için üzülüyormuş. Kocasına bu durumdan bahsetmemeye karar vermiş ve normal yaşantısına devam etmiş. Sürekli çocuk sahibi olmak için eşiyle büyük uğraş veriyor ve onunla hayaller kuruyormuş. Aradan tam 1,5 yıl geçmiş ancak hiçbir hamilelik belirtisi göstermemiş. Bunun üzerine eşinin gerçekten kısır olduğuna kanaat getirmiş. Bir gün internette gezinirken bir ajansın ilanını görmüş. Bu ajans, çocuk sahibi olmak isteyen insanlara sağlıklı bir kadın ya da bir erkek üyesini gönderiyor. Cinsi münasebet kurup çocuk dünyaya getirmelerini sağlıyormuş. Bu iş kadının oldukça dikkatini çekmiş. Çok ucuz bir şekilde ve doğal yollarla hamile kalabileceğini düşününce bu fikir aklına iyice yatmış ve ajanstan beğendiği bir kişinin ödemesini yapıp bir otel odasında randevu ayarlamış. Anlaşılan gün ve saate otele gitmiş ve o gün o kişiyle birlikte olmuş. Aşılamanın işe yarayıp yaramadığını görmek için birkaç hafta beklemiş ve gerçekten hamile kaldığını görmüş. Artık bir çocukları olacak ve eşi üzülmeyecek diye çok sevinmiş. Ancak bu sevinci çok uzun sürmemiş. Eşinin iş yerinden bir arkadaşı o gün otele geldiğinde onu da orada görmüş ve durumu çok geçmeden arkadaşına haber vermişti. Zavallı adam karısının böyle bir şey yapacağına başta inanmamış ancak otele gidip kayıtlarda eşinin isminin bir adamla geçtiğini öğrendiğinde dünyası başına yıkılmıştı. Kadın eşinin hiçbir şeyden haberi yok zannediyormuş. Hamile olduğunu öğrendiğinde eşi işten gelince ona sürpriz yapmak istemiş. Durumu ona haber verince eşi çocuğu kimden yaptıysan ona git, o baksın. Bir adamla birlikte olduğunu biliyorum. Seninle boşanacağım demiş. Bunu duyan kadın şaşkına dönmüş. Durumu eşine izah etmeye çalışmış ancak onu bir türlü ikna edememiş. Adam kızıp kapıyı çarpmış ve evden çıkmış. Bir arkadaşının şehir mezarlığının yakınlarındaki evine kalmaya gitmiş. Kadın onu burada bulacağını tahmin ettiğinden kalkıp o da oraya gitmiş. Arkadaşının evinde de bir tartışma yaşamışlar. Adam çok sinirlenip eşini oradan kovmuş ve bundan sonra orada kalmaya karar vermiş. Eşi ise kendi evlerinde tek başına kalıyormuş. Aradan aylar geçmiş, kadının doğum vakti yaklaşınca tekrar eşini görmeye gelmiş ve ona bu çocuğun kendilerinin olduğunu söylemiş. Adam çok sinirlenmiş ve karısını çok sert bir şekilde dövmüş.
Karısı kanlar içinde yere yığılmış. Aradan yarım saat geçmiş ancak düştüğü yerden kalkmamış. Bunun üzerine karısının yanına gelince onun öldüğünü anlamış. Hemen onu kucaklayıp akşamleyin mezarlığa götürmüş. Arkadaşına haber verip kimseye görünmeden karısını açtıkları bir mezara gömmüş. Karısını öldürdüğü için çok pişman olmuş ve o günden sonra her gün karısının mezarına gelip onu ziyaret etmeye başlamış. Zavallı adam hem ihanete uğramış hem de karısını öldürüp katil olmuştu. Her defasında keşke onu boşayıp ondan kurtulsaydım diye düşünüp ağlamış. Karısının ölümünden 2 hafta sonra mezarlığa tekrar geldiği bir gün mezardan gelen bir bebek ağlama sesi duymuş. Başta korkup oradan uzaklaşmayı düşünmüş ancak daha sonra cesaretini toplayıp mezarı açmış ve karısının bacakları arasında bir bebeğin yattığını görmüş. Hemen onu kucaklayıp hastaneye götürmüş. Haftalar önce ölen eşinin nasıl doğum yaptığına akıl sır erdiremeyen adam her şeyi polise anlatıp teslim olmuş ve hapse atılmış. Karısının mezarından çıkardığı çocuğa avukatı aracılığıyla DNA testi yaptırdığındaysa şok edici gerçeği öğrenmiş. Meğer çocuk gerçekten de kendi çocuğuymuş. Karısı mezara, kendi hapse, çocuğu da yetimhaneye giren adam yıllarca hapishanede yatmış ve çocuğu da yetim ve öksüz büyümüş.